Merhaba arkadaşlar. Bugün Data Yayınları'nın üçüncü sınıf hafta hafta etkinlik setinde yer alan Fen Bilimleri dersimizin birinci fasikülündeki etkinlikleri birlikte çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Fen Bilimleri dersinde bu haftaki etkinlik konumuz dünyanın şekli. İlk etkinlik sayfamızı çözümlemeye yönergemizi okuyarak başlayalım. A yönergesi. Şemada verilen cümleleri örnekteki gibi doğru ifadeleri seçerek tamamlayalım. Örneğimiz ekrana gelsin. Dünyanın nokta nokta çekilmiş fotoğraflarında dünya küreye benzer. Noktalı yere uzaydan kelimesi gelmiş. Örneğimizi yerine alalım. Şemada yer alan kelimele ekrana gelsin. İkinci cümlemizde ekrana gelebilir. Dünya diğer gezegenlerle birlikte nokta nokta etrafında dolanır. Noktalı yere güneşin kelimesini yazmalıyız. İkinci cümlemiz yerine gidebilir. Üçüncü cümlemiz ekrana gelsin. Havalanan bir uçak hep aynı yönde ilerlerse nokta nokta yaptığı yere geri döner. Noktalı yere kalkış kelimesini yazmalıyız. Üçüncü cümlemiz yerine gidebilir. Dördüncü cümlemiz ekrana gelsin. Kıyıdan uzaklaşan bir geminin önce nokta nokta gözükür. Noktalı yere dumanı kelimesini yazalım. Dördüncü cümlemiz yerine gidebilir. Beşinci cümlemiz ekrana gelsin. Ufuk çizgisinden bize doğru yaklaşan bir geminin ilk önce nokta nokta görürüz. Noktalı yere dumanını kelimesini yazmalıyız. Beşinci cümlemiz yerine gidebilir. Altıncı cümlemiz ekrana gelebilir. Pisagor, Biruni, Magellan dünyamızın şeklinin nokta nokta benzediğini savunmuşlardır. Noktalı yere küreye kelimesini yazmalıyız. Altıncı cümlemiz yerine gidebilir. Yedinci cümlemiz ekrana gelsin. Dünyamız uzaydan çekilen fotoğraflarda nokta nokta görülmektedir. Noktalı yere mavi kelimesini yazmalıyız. Yedinci cümlemiz yerine gidebilir. Sekizinci cümlemiz ekrana gelsin. Nokta nokta çıktığı deniz yolculuğunun sonunda Amerika'yı keşfetmiştir. Noktalı yere Kristof Kolomb yazmalıyız. Sekizinci cümlemiz yerine gidebilir. Dokuzuncu cümlemiz ekrana gelsin. Karpuz ve nokta nokta küreye benzeyen nesnelerdir. Noktalı yere portakal yazmalıyız. Dokuzuncu cümlemiz yerine gidebilir. Onuncu cümlemiz ekrana gelsin. Eskiden insanlar nokta nokta kenarından aşağıya düşebileceklerini sanıyorlardı. Noktalı yere denizlerin kelimesini yazmalıyız. Onuncu cümlemiz yerine gidebilir. İlk etkinlik sayfamızı tamamladık. Sayfanın en alt kısmında yer alan değerlendirme ölçütüyle kendinizi değerlendirebilirsiniz. İkinci etkinlik sayfamıza geçebiliriz. İkinci etkinlik sayfamıza B yönergesini okuyarak başlayalım. B yönergesi kavram haritası da yönergeye göre dolduralım. İsimlerimizi ekrana alalım ve daha sonra kavram haritasını sırasıyla dolduralım.
Birinci cümlemiz ekrana gelsin. Dünyanın çevresinde dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan bilim insanıdır. Bu kişi Kristof Kolomb'tur. İlk cümleniz yerine gitsin. İkinci cümlemiz ekrana gelebilir. Dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu düşünen ilk bilim insanıdır. Bu kişi Pisagor'dur. Üçüncü cümlemiz ekrana gelsin. Dünyanın yarım daire şeklinde olduğunu düşünen bilim insanıdır. Bu kişi Thales'tir. Üçüncü cümlemiz yerine gidebilir. Dördüncü cümle ekrana gelsin. Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamak için denize açılmıştır. Bu kişi Magellan'dır. Dördüncü cümlemiz yerine gidebilir. Beşinci cümlemiz ekrana gelsin. Ay tutulmasını izlediği sırada dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu fark etmiştir. Yalnızca yuvarlak bir cismin gölgesi yuvarlak olabilir sözünü söylemiştir. Bu kişi Aristo'dur. Beşinci cümlemiz yerine gidebilir. Altıncı cümlemiz ekrana gelsin. Dünyayı küreye benzetmiş ve dünya haritası çizmiş olan bilim insanıdır. Bu kişi İdrisi'dir. Altıncı cümlemiz yerine gidebilir. Yedinci cümlemiz ekrana gelsin. Dünyanın güneş etrafında döndüğünü ileri sürmüş olan bilim insanıdır. Bu kişi Kopernik'tir. Yedinci cümlemiz yerine gidebilir. İkinci etkinlik sayfamızı da tamamladık. Son etkinlik sayfamıza geçmeden derse biraz ara verelim.
Dünya döner gece gündüz, güneş varsa aydınlık yüz. Yuvarlaktır şekli onun, üstü deniz kara donun. Kutuplarda biraz basık ama yine de hep şaşkın. Yaşarız biz onun üstünde, mavi yeşil renkler içinde.
Son etkinlik sayfamızdan yeniden merhaba. Etkinlik sayfasının sol tarafında yer alan sorulara uygun cevapları yazacağız. Sağ tarafımda ise sorulara uygun cevapları işaretleyeceğiz. Birinci sorumuz ekrana gelsin. Yandaki bilim insanlarından hangisi dünyanın yuvarlak olduğunu ileri süren ilk bilim insanıdır? Yazalım. Sorumuzun cevabı Pisagor. Sorumuzu yerine alalım. İkinci sorumuz gelsin. Nesnelerden hangileri küreye benzemektedir? Yazalım. Sorumuzun cevabı pilates topu. Sorumuzu yerine alalım. Üçüncü sorumuz ekrana gelsin. Dünyayı gölde yüzen dev bir timsaha benzeten uygarlık hangisidir? Yazalım. Sorumuzun cevabı Mayalar. Sorumuz yerine gidebilir. Dördüncü sorumuz ekrana gelsin. Dünyanın sahip olduğu şekil hangi geometrik şekle benzer? Yazalım. Sorumuzun cevabı küre.
Sorumuz yerine gidebilir. Beşinci sorumuz ekrana gelsin. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin küre olduğunu kanıtlamak için kullanılmaz? Sorumuzun cevabı B şıkkı. Yeryüzünden çekilen fotoğraflar. Sorumuzu yerine alalım. Altıncı sorumuz gelsin. Dünya modeli üzerinde oyuncak uçak aynı yönde hareket ettirildiğinde tekrar aynı noktaya gelmiştir. Bu durum dikkate alındığında hangi sonuca ulaşılır? Sorumuzun cevabı C şıkkı. Dünyanın şekli küreye benzer. Sorumuzu yerine alabiliriz. Haftayı neşeli ve öğretici etkinliklerle tamamladık. Şimdi kısa bir mola zamanı. Bir sonraki buluşmada görüşmek üzere.